Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz hatırlıyorsunuz ki böyle bir bilim setim var benim. Bakalım içinden neler çıkacak. İlk kez açıyorum ben bunu. Yine Noel Baban git, Noel Baba getirdi bunu. Nasıl açacak bu? Ah, açtım. Aa, çok gizli bir bölme yapmış. Aa, içinden neler çıktı? <laughs> Bakın. Böyle bir şey. <gasps> Kar yapımı. Bir tane de kalıp kağıt. Şurada da bir kalıp.
Evet, kar yapımı seti. Başka neler var?
Gözlük. Bu ne ya?
Gözlü ee, okuyacağız, buradan bakacağız.
Tamam. Aa, kova.
Sen bunları incele.
Ee, hiç sevmem bunları.
Ama gerekiyor deney yaparken.
Hı hı. Bir tane de tuz.
Bir de masa örtümüz var.
Masa örtümüz.
Bunu önce bunu sererek başlayabiliriz. Ne dersin?
Olur. Ben bunları böyle buna koyayım.
Evet. Toplam üç tane deney yapabiliyoruz.
Tamam.
Birisi volkan deneyi, biri kar deneyi.
Bunu bunu birazdan yaparız.
Evet, o kar deneyinin seti.
Aa, bunun deneyi.
Bir tane de e, ona bakayım ne yazıyor. Sıvı deterjan. Bunu volkan deneyinde kullanacağız.
Tamam, bu. Bu ne?
Gözlüğü zaten biz kendimiz aldık. Set, e, setten çıkmadı. O da volkandan kullanacağız onu da. İstersen bu malzemeleri böyle bir dizelim.
Bu ne?
Bakayım. Sodyum bikarbonat.
Bu ne?
Sitrik asit. Bunların hepsini volkan deneyinde kullanacağız.
Bu ne?
Ha, onu ayırabiliriz kenara. Güneş deneyi için o. Aynen.
Bu. Gıda boyası.
O da gıda boyası. Volkanı kırmızı yapacağız onunla.
Elma.
Eldivenlerini tak istersen.
Taktım. Takıyorum. Hiç sevmem yapışıklarını.
Tamam. Ama gerekiyor deney yaparken.
Yeterli gibi. Gözlüğümü de takayım.
Hadi gözlüğünü de tak bakalım.
Oo, tam bir bilim insanı oldun.
Arkadaşlar bir bardak suyumuz gelecek. Bardağımızı dolduracağız önce.
Bunu yarısına kadar dolduruyoruz. Bu bir kenarda beklesin. Ondan sonra volkan tüpümüzü de şu etiketin alt çizgisine kadar.
Dolduracağız. At.
Bunu ortasına koyabilirsin kabın.
Evet, çok ağırmış ha.
Suyumuzu doldurduk. Şimdi ilk olarak Bulut bunu volkan tüpünün içine dökebilirsin.
Açtım. Çok birazcık birazcık büyükmüş. Kaç tane?
Hepsini. Kaldı biraz içinde. Biraz bunu çalkalayabilir misin? Ben çalkalayayım mı?
Ben sen çalkala.
Tamam. Şöyle.
Sesi duyuyor musunuz? Sesi duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz sesi? Çıngırak sesi gibi.
Bunu eritmeye çalışıyoruz.
Neden?
Sitrik asit döktük. Erimesi gerekiyor deney için.
Eridi mi?
Eridi mi sen bak bakalım.
Erimemiş.
Çalkalamak ister misin?
Hı hı. Tamam.
Biraz karıştır.
Oldu. Oldu mu?
Tamam.
Eridi.
Eridi, tamam. Ee, sırada bunu renklendirmek var.
Gibi.
Aç bakalım.
Açamadım. Hadi ben Sinem.
Şimdi renklendireceğiz. Dur kapağını açıp sana vereyim. Al bakalım, içine at bunu.
Hepsini mi?
Evet, hepsini.
Aldı.
Biraz da çalkala şimdi. Yavaş yavaş.
Böyle mi? Böyle mi Sinem teyze?
Bence şöyle bak. Buradan tutup böyle yapsan.
Hayır, bence sen çalkala. Ben gergin olurum.
Gergin olursun tamam. Ne güzel oldu rengi değil mi?
Hı hı.
Volkan rengi oldu bile. Şimdi sırada deterjanı dökmek var.
Ben açayım.
Tamam, sen aç.
Aa, çok iyi. Birazcık yumuşakmış. Hepsini mi dökeceğim?
Hepsini dök, ondan sonra yine çalkala.
Ben çalkalamaya birazcık korkuyorum ya.
Beraber çalkalayabiliriz. Bu da volkanın köpürmesini sağlayacak. Sıvı deterjan. Ve bunu gerçekten güzel bir çalkalamamız gerekiyor.
Baloncuk baloncuk gelip duruyor.
Deterjan olduğu için.
Bitti Sinem teyze.
Tamam, şimdi beraber çalkalayalım mı?
Ben kendim hep birlikte olduğum çalkaladığımızda bile birazcık korkuyorum.
Şu an ama korkacak bir şey yok. Deney yapıyoruz. Zararlı bir deney değil ki.
Ama
Bunu güzel çalkalamamız gerekiyor şu an. Çalkala bakalım güzelce. Köpürdü mü?
bakayım.
Evet, biraz köpürmüş.
Daha fazla mı kayacağım?
Birazcık daha çalkala.
Böyle mi?
Bence böyle daha.
Tamam. Yeterli gibi.
Bunu koyuyorum.
Şimdi bu bardağı da o kutunun içine alır mısın Bulut?
Tamam. Bu mu?
Evet.
Aldım.
Kutunun içinde dursun. Sırada bunu oraya dökmek var. Bunu bardağın içine dökeceğiz. Sonra hızlıca çalkalayıp e, tüpümüzün içine atacağız. Tamam mı?
Nasıl çalkalay? Neyle çalkalayacağız?
Kaşıkla karıştırabilirsin.
Birazcık kaçtı dışarıya. Ay çok zormuş bu.
Oldu işte.
Ama hala... Arkadaşlar şimdi bunu da açıyoruz. İki tane diyormuş. Sinem teyze bunu okumamış.
Evet.
Arkadaşlar döktüm. Döktüm. Un gibi ama.
Evet, ona benziyor.
Ama su.
Onu da döktükten sonra Bulut kaşıkla hızlıca karıştırmamız gerekiyor bardağı. Tamam mı?
Tamam. Ama çok zor dökülüyor.
Evet, şimdi deneyin en önemli kısmına geldik. Sodyum bikarbonatla suyu hızlıca karıştırıp tüpün içine dökmen gerekiyor. Hazırsan başla.
Hazırım.
Hadi hızlı hızlı karıştır. Evet, çok güzel. Karıştır, karıştır, karıştır. Güzelce karıştı mı sence?
Bence güzelce karıştı.
Tamam, hızlıca tüpün içine dök.
Ay.
Ortaya alın.
Ama çok büyük bu.
Çok bekledim.
Sinem teyze dökmeme yardım etsene.
Tabii, beraber dökelim o zaman.
Hı hı. Bitti.
Tamam, güzel.
Karıştı mı?
Hı hı.
Hadi bir, iki, üç gel. Woo!
Patladı.
Volkan deneyimizi yaptık. Çok güzel oldu.
Aa, şuraya kadar patladı. Sonra düştü.
Çok güzel görünüyor.
Güzel oldu.
Sevdin mi bu deneyi?
Hı hı. Bunu dokunayım mı?
Dokunabilirsin.
Ay, tükürüyor.
Nasıl?
Çok güzel. Ama buna dokununca daha güzel. Arkadaşlar annem bunu bana Trendyol'dan almış. Çok güzel bir oyundu. Ama şimdi elleri bıcı bıcı yapma zamanı.
Kutumuzdan böyle bir deney daha çıktı.
Al Sinem sana.
Bu da kar yapımı. Şimdi Bulut'la birlikte kar yapacağız.
Ah, aç, dökeyim ben bunları. Döktüm.
Aç onu.
Aç, alayım mı pipeti? Pipet ne işe yarayacak ki?
Şimdi bu pipetle göstereceğim sana. Bunu kullanmayı öğreteceğiz. Daha önce böyle bir pipet gördün mü?
Görmedim. Bu ne?
Bakalım. Bardağımızın içine birazcık su dolduracağız. Sen bu arada bunları zemine dökebilirsin. Onlardan kar yapacağız.
Nasıl dökün? Ne? Kendisi böyle mi?
Evet, dikkat et, sadece tek bir yerde olsun. Evet, çok dağılmasın. Tamam.
Yeter mi?
Yeter.
Hepsini mi dökeyim?
Hepsini dök tabii.
Bitti.
Bak sana şimdi bu pipeti kullanmayı öğreteceğim. Buradan bastırıp suyun içinde tut, bastır. Şimdi normal tut, bırak. Bak içine su doluyor. Ve bunu bastırdığın zaman içindeki su yine akacak. Evet, şu anda dışarıda kar yağsa ne yapardın? Yap şimdi.
Bak şöyle. Bu kadar malzeme, bu kadar kar yeter. Böyle yere süzüyoruz. Daha fazla ekliyoruz. Tamam. Şimdi tekerlek yaparız. Ama böyle tekerlek değil. Hepsini kullanacağız. Su da ben, ben böyle.
Sen direkt onu dök, evet.
Böyle mi?
Hala şişiyor Bulut. Şöyle direkt suyu üstüne döksen olur mu?
Böyle dök. Olur. Şişti mi?
Evet, biraz.
Direkt dökeyim. Acaba pipette pipette kal. Bunu yoğursak nasıl olur? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Ben bunu kar salyangozu yapmak için bayağı uğraşacağım.